E, Venüs Retrosu'nda özellikle estetik operasyon yapmak isteyenler çok gerçekten e, hayati bir şey değilse yaptırmasınlar. Buna karşıyım işte. Çünkü hepimiz güzel olmak istiyoruz ve bunun için bir para harcıyoruz. Dolayısıyla istemediğimiz sonuçlar doğmaması açısından Venüs Retrosu tarihlerinde, yani yaklaşık işte on Temmuz ve beş Eylül arasındaki süreçte yaptırmazsanız daha iyi olur. Öncesinde alın randevularınızı, yaz başında tatile gitmeden bence Haziran uygun bir süreç. Güzellik planlarımızı ya şimdi bu, bu ay yapacağız ya da Eylül sonrasına erteleyeceğiz. Çünkü istemediğimiz sonuçlar doğabilir bazen. Özellikle işte kadınlar hani e, dolgu bile yaptırsa işte istemediği işte e, sorunlar çıkabiliyor. Bunlar da Venüs Retrosu'nda çok sık rastlanan olaylar. Ben böyle yakın çevremden de takip ediyorum. E, bunları biraz daha e, gerçekten yaşanmış gerçeklerden görüyorum. Venüs Retrosu'nda estetik müdahalelerden biraz kaçınmak.